Merhaba, adım Zeynep Bulem Eser. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Okulumu çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Elif Nisa, 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Tavşanlı'da doğdum. Gezmeyi seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Mesut Derin. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Okulumu çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Adım Hatice Raza, 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Tavşanlı'da doğdum, gezmeyi seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Benim adım Ecem Nisa, 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Okumayı ve resim çizmeyi çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok heyecanlıyım.
Adım Ravza Altın. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Okulumu çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Beyza. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu'nda okuyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Dilanur, 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Bisiklet binmeyi ve resim çizmeyi çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben Elif Naz. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu'nda okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Egemen. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Tavşanlı'da doğdum, gezmeyi seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Poyraz. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu'nda okuyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Şükrü Salih İleri. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Okumayı ve resim çizmeyi çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok heyecanlıyım.
Merhaba, benim adım Melike. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu'nda okuyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Yusuf. 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu'nda okuyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Zehra, 10 yaşındayım. Hanımçeşme İlkokulu 4. sınıfta okuyorum. Okumayı ve resim çizmeyi çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok heyecanlıyım.